Merhaba arkadaşlar, merhaba oyun severler. Bugün sizlerle yeni bir Roblox'ta tuvalet savunma oyunu oynayacağız. Belki tabii ki yanımda her zamanki gibi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Karşınızda tuvalet savunma oyunu.
Evet, Yavuz'la birlikte tuvalet savunma oyunu oynayacağız. Biz de ilk defa oynayacağız. Nasıl bir oyun bilmiyorum ve Yavuz'u takip ediyoruz. Yavuz götür bizi.
Gel babacığım.
Oo tipe bak, bu nasıl bir tip lan öyle? Adamın tipe bak.
Bu nereye gidiyor?
Neredesin sen? Ee, sen oradan mı bekliyorsun hala? Devam devam, ne tarafa gidiyoruz? Hangine gidelim? O tarafa mı gidelim? Tamam hadi babacığım devam. Peşindeyim.
Abi.
Peşindeyim. Hangine giriyoruz?
Buraya.
Buna mı girelim? Geldik. Kaç gelen var mı? İki kişiyiz. İyi süper, ikimiz oynayacağız.
Kimse gelmesin.
Gelmesin daha iyi. Çünkü ortalığı karıştırıyor gelenler.
Evet.
Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. Neler yapabileceğiz? Sence başarılı olur muyuz Yavuz? Sen taktik yaptın mı?
Yaptım.
Emin misin? Hangine giriyoruz?
İkiye bas.
Şu ikinciye mi girelim? Sarıya.
Evet. İkimiz ona ver.
Girmiyor.
Sen oyun donmuş. Ben de girdim.
Nasıl oyunda olmuş?
Bak bende şey gözüküyor.
Allah Allah. Ha girdik o zaman. Tamam doğru girmişiz. Evet şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken şey e, buradan tuvaletler geliyor değil mi? Tuvalet mi Yavuz bunlar? Aynen. Ay dur adam. Konuşayım da dur adam kuruyorum. Ben şuraya iki yüz liram mı var benim? Kaç param var?
Evet.
O bir tane daha kurabiliyorum Yavuz.
Param yok.
Tamam.
Param yok.
O paramız yok. Tamam. Aa kaçırdık. İnşallah bunlara geçebileceğiz Yavuz. Arkadaşlar buradan adamlar çıkacak tuvaletler. Biz onları şamarlayarak ensesinin köküne şamarı vurarak bu bizim kalemize geçirmemeye çalışacağız. Çünkü buraya geçirse burada bir canımız var gördüğünüz gibi. O canımızı e, alırlarsa, yok olursa, azalırsa ve öleceğiz.
Aa baba güçlenmişler.
Güçlenmişler mi? Şaka yapıyorsun. E biz ne yapacağız şimdi? Paramız da yok. Paramız yok. Bize şimdi ne kadar para verecek mi?
Bunlar öldürür bence.
Emin misin? Hiç sanmıyorum ama öldürmesi lazım. Öldürmezse ayva yedik Yavuz. Acil adam dizmemiz lazım. Hadi oğlum. Tak. Aa, süp. Aha kaçtı biri. Öldüremedi Yavuz.
Oo.
Ayva yedik Yavuz. Bize acil Acil adam lazım, bir de para lazım. Yavuz şuralara falan da adam döşememiz lazım. Şuralara falan adam koymamız lazım.
Ama para yok.
Tamam birazdan verecek herhalde, dur. Verirse şuralara ben birkaç adam daha koyacağım. Hadi geç sen de be. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi burada canımız azalacak. bir, iki, üç, dört. Şunlar da geçer büyük ihtimal Yavuz.
on on gidiyor canım.
Dur. Tık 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 tık. Bay, hadi para ver bari bize be. Veriyorum. Aa para da vermiyor Yavuz.
Bunlar giderse verdi.
Oho. İşimiz yaş. İşimiz yaş, konuşamadım. <laughs> Yavuz işimiz yaş. Ne düşünüyorsun?
Çok kötü.
Şu an gidişat kötü. Niye biz bunları düşüremedik ya? Baksana çok can. Hadi be. Aa biri gitti lan. Yok bir tane götürebiliyor anca. Yok. Dizemedik Yavuz. Dizemedik. Ne yapacağız?
Neyse şimdi iki yüz lira veriyor.
Verecek mi? Acil sen şuraya gene adam koy. Yan yana koyma çok fazla. Çok fazla yan yana koyma. Hadi geçin siz de be. Çok yavaşsınız.
Çok yavaş. Baksana tipler Allah aşkına. Bunlar geçene kadar.
Tip yapayım mı?
İttirelim arkadan ha.
Tip yapayım mı?
Yap bakayım. Geldiler Yavuz. Yeni geliyorlar. Oo, ayva yedik Yavuz biz. Gerçekten ayva yedik. Sana para verdi mi?
Yok.
Ee, vermiş işte.
Çok az ver.
Oo, üç tane. Geçemeyeceğiz gene. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> bu bölümü geçemeyeceğiz gibi geliyor sanki bana. Ne diyorsun Yavuz? Geçebilecek miyiz?
Ben de geçemeyeceğim.
Ben bir tane daha adam koydum ama baksana canımız çok gidiyor. Bunların hepsi girerse bizi perişan ederler. Oho, az da değil Yavuz ya. Bunların hepsini geçiremeyiz.
Bir tek bu mesela şu ölürse ölür.
Şu ölür, şu da ölür. Birkaç tanesi ölür ama hepsini öldüremeyiz gibi geliyor. Dur bakayım geliyorlar bakalım hadi hadi. Ha gayret çık oradan Yavuz. Bir. Bir tak tak tak. E, o da gitti. O da gitti. Süper.
Oo geçmiş.
Süper. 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 Evet evet. Oo Yavuz geçemiyor.
Ya.
Aa, kaçırdık, bir tane gitti. İyi iyi bayağı para verecek bize bence. Vermez mi diyorsun?
Ya yüz liramız olmadı.
Ee, şu an paramız yok değil mi hala? Yok, paramız yok hala. Bunlar geçse verecek mi? Yok. Aa, bunları, bunların canı zor geçer Yavuz. Bunları biraz zor atlatırız gibi geliyor.
Evet.
Sence?
Atlatamayacağım.
Bunları da atlatamayacağız. Bunlar da geçmeyecek arkadaşlar. Bu tuvaletler de bize sıkıntı yaratacak.
Ya baba canım çok gitmiş.
Ulan biz de tok... Bunlar da geçerse ayva yedik Yavuz. Yarı, yarı cana gelir. Bunlar da geçirsek yarı cana gelir ve işimiz gerçekten zorlaşacak. Ama mücadele devam. Pes etmek yok.
Yok.
Pes etmek yok da bunlar da biraz hızlı geçseydi çoktan. Şu an paramız yok değil mi ya?
Evet.
Yok, hala yok ya. Ne zaman para? Hadi lan birinde ha biri gitti. Nihayet bir tane gitti. Bir tane bir tane.
Evet.
Boş ver canım.
Kaçırdım.
Kaçar oğlum bunlara.
Bir kere kaçırdım, hep kaçıyor.
Onları almak zor. Bunları almak zor. Kaçırdık.
Bitti.
E kaç adam dizmeli? üç, üç tane adam dizimiz. Daha bizim oho daha on iki tane adam dizme şansımız var ama inşallah bölümü kaybetmeden dizeceğiz diye düşünüyorum.
Ben de.
Baksana Yavuz şuna. Bu arada bu, bunlar ne? Buralara çıkılıyor. Aa Yavuz buraya çıkılıyor. Aa şaka gibi. Bak nereye çıktım ben.
Ne yapıyorsun baba?
Ay ay. Oo gelen var mı? Bu rezilliğimizi buradan izleyelim derim Yavuz. Şu ağaca çıkıyor mu ağaca? Hop zan çıkmadı. Evet para veriyorum. Hadi geçin artık da para alalım ya. Geçin artık da para alalım. Bundan sonrakileri geçirmememiz lazım Yavuz.
Baba.
Efendim. Merhaba. <laughs> Yavuz yazı yazmış. Merhaba Yavuz. Çok uzaktayım. Bakalım ne kadar canımız gidecek.
Bak. Bak. Oo yarıdan çok gitti.
Oğlum. Vallahi yarıdan çok gitti. Para verdin bize. Yavuz acil.
Ben de.
Verdi. Kaç para verdi ki?
Aa.
Oho, bir tane para veriyor be. Hadi iyi, bunları geçiririz galiba.
Aa tamam tamam.
Nerede dizdin? Tamam süper.
Güzel. Aa.
Ne ya o? Geçiremez miyiz diyorsun?
Ben de geçemeyeceğim.
Niye ya?
Öleceğiz.
Yok yok. Şurada benim üç tane kahraman askerim var. Herhalde onlar canını alır. Oo, ondan sonrakiler biraz zor ama Yavuz. Oho, bize çok az para veriyor ya. Bu saçma ama. Baksana babacığım. Çok az para veriyor ve sanki kaybedeceğiz gibi Yavuz. Ne diyorsun? Sence?
Ben kaybedeceğiz.
Hiç belli olmaz. Ya şeyi gıcık. Lan geçmeyin. Şunları geçirmememiz lazım. Bunlara, bunları bence geçirmeyiz ya. Şamarla babacığım. Şamarla. Oh, vur kafasına.
Baba bak.
Vur kafasına. Süper, dur.
Baba.
Efendim oğlum.
Bir bana baksana.
Bakıyorum. Merhaba.
Dur izle beni.
İzliyorum. Aynen öyle Yavuz. Şu an gidiş. Ama bak hiçbiri geçmedi onlar. Şunları da tokatlayabilsek ama yok ya. Üç tane adamı biraz zor. Bunlar bizi öldürebilir mi? Öldüremez diye düşünüyorum bence.
Oy.
Bu tuvaletler bizi öldüremez. Baksana oğlum ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, tam on tane. on tane. Şurada şamarlasa biraz. Şu birinciyi alırız her türlü de şunlardan biraz korkuyorum.
Ben de.
Şu birinciyi alırız. Alamaz mısın sence birinciyi? Bak.
Ha şu tuvaletler nerede?
Tak. Yo, birinci canı gitti zaten. Bir şamarlık canı kaldı da öbürleri biraz zor. Ya çok az ama para az veriyor arkadaşlar. Para az verdiği için adam dizemiyoruz.
Aha bir adam daha.
Şaka yapıyorsun. Dur.
Ne?
Süper, ben de dizdim. Başka diziliyor mu?
Uy. O ne?
Başka dizilmiyor. Hadi be. Yok, gene geçmez. İmkanı yok. İyi, gene hiç yoktan azalttık oğlum, adam azalttık.
Abi sen daha.
Yok, daha daha dizilmiyor.
Ha.
Olsun. Sonuçta iki, aynen üç, altı.
Para yok.
İyi, bayağı azalttık. dört tanesini yok ettik. Bu bizi hiç yoktan öldürmeyebilir Yavuz.
Evet.
Hadi be oğlum. iki saat geçemiyor bunlar da. Lan ver işte bir şeyler, para ver bize be. Hiç para falan da vermiyor Yavuz ya.
Babacığım.
Efendim.
Merhaba.
Merhaba Yavuz. Nasıl gidiyor araba Yavuz?
Dostum.
Çok merak ediyorum ne kadar... Ya öleceğiz. Ölür müyüz sence ya?
Ölürüz.
Bana hiç ölmeyecekmişiz gibi geliyor ama. Dur bakalım.
Ben bir kere gidiyorum.
Geliyor. Kalemize goller geliyor. Tank.
Aa kullanıyor.
yüz doksan, yüz yetmiş, yüz elli. Yok yok, ölmeyiz Yavuz diye düşünüyorum. Acil, acil adam diz Yavuz. Acil adam diz. Kaç para verdi? Oğlum bir tane veriyor bu da ya. Dizdin mi adam?
Evet.
Çok az veriyor ya.
yüz on ikiyi arayalım.
Baksana abi, adam çok az veriyor Yavuz ya. Kaybettik abi arkadaşlar, öyle gözüküyor.
Bence de.
Gerçi burada ben bayağı adam dizdim ama dur bakalım. Kaybetmemeye de biliriz. Ya şu arkada şunları alırız. Bak şunları küçükleri alırız da şu bunlar biraz şey ya.
Yok abi dizilmiyor daha adam.
Üf,
Baksana abi çok gelmeyin. Bunları alırız Yavuz. Bunlar bir şey değil. Şunlar korkutucu. Baksana abi canları gitmiyor ya. Bunları biraz zor geçeriz.
Aa, ben kaçıyorum. Korktum.
Bunları başaramadık. Bunları alırız. Bunlara sıkıntı yok. Bunların hepsini alırız da şu arkadakiler gelirse gelecek büyük ihtimal. Onlar biraz sıkıntı Yavuz. Öyle gözüküyor.
Ben,
Onlar biraz sıkıntı. Onlar bizi mahvedecek.
ben ne yapmaya çalışıyorum?
Nerede sen? Nereye kayboldun?
Ne yapmaya çalıştığımı bilmiyorum.
Nereye gittin sen?
Tırmanmaya çalışıyorum. Aha, parkur yapacağım baba.
Ha, dur bakayım, adam adam para vermedi mi bize gene? Yok, para mara da vermedi. Evet. Yok olmaya, bizi yok etmeye geliyorlar Yavuz.
Aa. Hop. Hop. Hadi.
Başa çıkamadık. Ama çok az para verdi bize ya.
Aa.
Niye öyle oldu? Gelmeyin. Hadi lan. Tak. Tak tak. Tamam, şu birinci gider. Ama öbürleri zor. Dur bakalım. Hadi lan bizi şaşırt be. bir, iki, üç, dört, beş, altı adam. Birinci gitti her türlü de. Hadi. Aa, dur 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 dur. Dur dur. Süper. Hadi be. Hadi hadi hadi. Yok. Aa, şaka gibi cana bak Yavuz ya. Yok, kaybettik arkadaşlar, öyle gözüküyor.
Bana bir tane koysana. Aa!
Ne oldu? Şaka yapıyorum.
Bana bir tane koydu.
Çabuk çabuk çabuk. Dur.
Koydum.
Süper. Aha ben de koyabildim. Aa, şansa bak. Oyun buradan dönebilir arkadaşlar.
Evet.
Bence buradan dönebilir. Şunu alırız her türlü. Şunu da alırız.
En öndeki gitti.
Dur. Şu geçecek ama. Önündeki gider, şu geçer.
Bu geçer.
Hadi be. Ha şunu da tamam şu dur.
Hadi benimki.
Hadi be. Aha. Aha.
Neyse onlar elinde yok.
Süper. Tamam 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 bu. Bunlar bizi bitiremez. Bunlar bizi bitiremez.
Ne?
Tamam üç, iki tane kaldı. Süper be. Bitti derken yeniden hayat bulacağız galiba.
Gel buraya hemen Üç canı kaldı.
Ne oğlum? Hiç sorma ya. Ulan üflese ölecek, şuna bak kaldı burada ya. Yazıklar olsun be.
Baba bence kaybettim.
Şimdi dur. Acil adam. Ya.
Hmm.
Tamam hadi. Adam adam adam.
Benim üç canımız kaldı.
Adam adam adam. Ya. Şuna baksana, bir tane verdi gene ya. Sen dizdin mi adam?
Aa! Bir tane öldürdüm kaldı.
Ne oldu oğlum, hiç vuramadılar lan. Canını azaltamadım. Bunlar daha hızlı geliyor. Oho bayağı geliyor Yavuz.
Evet.
Bize sonra bir adam verse gene var ya çok iyi olacak ya. <clears throat> Dur bakalım neler olacak şimdi.
Hop.
Yavuz bunların canını hiç azaltamadın ama sen ya. Niye öyle oldu? Hızlı mı geçtiler?
Bilmem. Hızlı geçtiler.
Baksana. Baksana babacığım canları hep duruyor ya.
Ben.
Çok bitişik mi koyuyoruz? Ondan mı oluyor acaba?
Baba bak ben nereye çıktım.
Tak. Bir saniye, bir saniye.
Yukarı bak.
Şu an hiç yukarıya bakma şeyim yok Yavuz. Oyunun gidişatını merak ediyorum.
Evet. Ben şu an üstte.
Tamam, tamam. Benim adamlar indiriyor şu an. Tak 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 tak. Süper. Şurada da iki adam geçirmez herhalde diye düşünüyorum ya. Tüh. Kötü oldu. Yavuz.
Ha.
Yavuz. Ya adam dizebiliyoruz mu?
Yok para yok.
Para yok. Niye oluyordu bazen ya? Hadi be. Olmadı. Gitti. Hadi lan. Sen geçemem. Bir tane geçiyor Yavuz. Kaçırdık Yavuz. Kaybediyor muyuz bakalım. El yok ya. on on dirse. Oho. Kesin kaybettik Yavuz.
Bir kere Hayır.
Baksana babacım.
Ölmedim.
Ölmesen ne olacak? Şu gelenlere baksan. Nereye ölmedi?
Oo onları görmedim.
Şu gelenlere bak. Kesin öldük.
Yüzde bir milyon öldü.
Yaşama şansımız sıfır.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunu kaybettik. <laughs> Yüzde bir milyon kaybettik. Ee, bu oyunu oynayanlar bize yorumlarda taktik verebilir. Neler yapabiliriz? Nasıl oynayabiliriz?
Aa! Bir tane daha
Bize bunları anlatırsanız sizi dikkate alıp o şekilde oynamaya çalışacağız.
Bak koy bir tane.
Babacığım koysak da kazanabileceğimizi sanmıyorum. Al senin için koyayım ama kazanabileceğimizi sanmıyorum. Aa, bayağı az canları azaldı ama dur bakalım. Arkadaşlar oyun dönüyor mu gene, ne yapıyor?
Aa bir geçtim öldü bu.
Dur. Aa süper. Bunlar geçemez ya Yavuz, canları çok az. Ne oldu bunlara böyle? Canı gitti.
Aa bunun çok var bak. Bu geçerse yapabilirim.
Yok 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 geçemez. Tak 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 bitti bak, geçemez. Süper be. Şaka gibi Yavuz. Ben kaybettik diye bekliyorum. İki adam geçse bitti. Devam devam devam. Şurada bir adam koyalım abi, bu da tokatlasın. Koyabiliyoruz lan. Oğlum biraz para ver. Aa iki adam koydum Yavuz. Süper. İki adam koydum Yavuz. Süper süper süper. Arkadaşlar oyun döndü. <laughs> Kaybediyoruz diye konuşma yaptık ama gün döndü, ay doğdu.
Gün döndü.
Bakalım şimdi Yavuz. Bunları geçire, bunları geçirmeyiz. Şu arkadakilerden senin adamlar da iyi tokatlıyor ha Yavuz. Oo bak bak bacaklar falan çıkmaya başladı iyice.
Ne oluyor?
Geliyor geliyor geliyor.
İşte geliyor.
Geliyor. Özel harekatlar geliyor.
üç yüz ama. üç lira veriyor baba.
üç lira alsın öpsün üç lira. Bunları geçirmem ben, geçirmem. Benim komandolar olsun, daha var oğlum adama.
Dedi ve
Canlı canı kalmadı hiç, baksana. Hiç canı kalmadı.
o bir ikili ikili öldürüyor.
Dur. Bundan sonra şey yapalım Yavuz. Paramız olunca artık güçlendirme yapalım. Level atlatalım. Eğer ölmez geçersek
Ama daha koyalım bence. Daha koyalım.
adam mı koyalım diyorsun? Baksana oğlum, baksana şunları hiç vuramadık bile ama ya.
Evet.
Dur kaçırmıyorum.
Adam koyuluyor mu şu an? Koyamıyoruz, paramız yok. Şu, şu çok az. Oo Yavuz, bunları kaybedeceğiz ama ben bu sefer söyleyeyim sana. Bak bunların canları gitmiyor babacığım. Canları gitmiyor.
Abi beni takip etsene.
Seni takip mi edeyim? Dur az, şu an şunları izlemem lazım. Şunlara bakıyorum. Canı gidecek mi? Yok.
İmkanı
Oo, imkanı yok. Hiç canları gitmiyor oğlum bunların. Bu sefer Mokoko. Daha oyunun dönme şansı sıfır Yavuz.
yüzde bir milyon.
Yüzde bir milyon değil, yüzde on milyon kaybettik. <laughs> Yüzde on milyon kaybettik bu sefer oyunu. Baksana oğlum, bunların canı çok güçlü ya.
Babacığım.
Evet arkadaşlar, oyunu kaybettik. Dediğim gibi yorumlarda neler yapacağız, neler yapabiliriz bunları bize anlatırsanız bize yardımcı olmuş olursunuz.
Kaybettim.
Okuyacağız ve ona göre hareket edeceğiz gerçekten. Ve hepinize elveda diliyoruz arkadaşlar. Oyunu kaybettik. <laughs> Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi yorumlara yazarsanız neler yapabileceğimizi bunu dikkate alacağız ve ona göre oynayacağız.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.
Bay bay.
Görüşürüz.
Abone olup like atmayı unutmayın.